Kendini şaşırmış kullar hiç gider. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde sizlere hemen gelsin. Alemi yarattın, akıl almıyor. Bilmezler özünü, hayda kırıyor. Havale ederim, ya Allah derim. Kendini şaşırmış kullar hiç gider. Bilin, deprem olur, yerde yarılır. Yağmur yağarsa da sel de götürür. Seni bilmeyenler akılsız kalmış, kendini şaşırmış kullar hiç gider. İnsana, inanca saygısı yoktur. İnsafsızca el, dil ile saldırır. Kitapları bildim, sünnete uydum. Kendini şaşırmış kullar hiç gider. Şair Gökçeoğlu söyler sözünü, zamanı gelince yazar özünü. Arsızlar saldırmış derim Kur'an'a, kendini şaşırmış kullar hiç gider.